Yayınıma hoş geldiniz. Şanlı Azerbaycan ordusu Yermük'te ilerliyor. Özellikle hepimizi heyecanlandıran başka şeyler de var. Azerbaycan ordusunun TB2 SİHA bayraktarlarının yanında Akıncı TİHA'larında havalandığı söyleniyor. Azerbaycan'ın operatörleri Akıncı TİHA eğitimlerini tamamlayarak ülkelerine döndüler. Ama ilk size Akıncı TİHA'nın müjdesini ben vermiştim. İlk size Azerbaycan'ın Akıncı TİHA'lar aldığını ben haber vermiştim. Ne mutlu ki bu haberi özellikle bu konuda sağlam kaynakları devamlı takip ederek sağladım. Gerçekten böyle ajanslar çok önemli bilgiler her zaman haber akışlarında bulunduruyorlar. Evet, Akıncılar, bir de tabii ki analiz. Özellikle Aliyev'in Akıncı TİHA'yı imzaladığında onu aldığını kaç kanal size söyledi? Şükür ki konjonktörü, şükür ki durumları çok iyi biliyor ve bu durumdan dolayı gerçekten mutluyum. Akıncı TİHA'lar Azerbaycan'ımıza hayırlı olsun demiştik ve şimdi lazım oldu. Ermeniler yeni aldıkları İran'dan gelen silahlar, özellikle Fransa'dan ve Rusya'dan temin edilen silahlarla bizlere saldırmayı adet edindiler. Ne de olsa arkalarında ABD gibi bir ülke var, değil mi? Aylar öncesinde Akıncı TİHA'larımızın Teknofest için özellikle 2000 kilometre yol kat ederek, bakın 2000 kilometre yol kat ederek Çorlu'dan Bakü'ye 5 saatte ulaştığını sizlere söylemiştik. Ne mutlu bu günleri gösteren Rabbime, ne mutlu bu anları yaşamamızı nasip eden Rabbime. Gerçekten olağanüstüydü ve bir o kadar müthişti adımlar. İşte Akıncı'yı gördüğünüz gibi Azerbaycan'ımız aldı ve kritik operasyonlarda kullanacak ve şu anda Yermük hattında. Durma Azerbaycan'ım, Yermük hattında ilerle Azerbaycan'ım ve özellikle tüm Göyçe Gölü'nü alması müthiş bir müjde olacak bizlere. Göyçe Gölü'nün 3'te 2 çevresel hattını aldık. Yermük hattında en kötü ihtimal, önceki yayında da söyledim, 3 kilometre ilerledik. En iyi ihtimal 5-6 kilometre. Azerbaycan'ın o kadar operasyonunu takip ettim ki hangi operasyonda ne kadar ilerleyebilir, bu konuda nasıl bir strateji güder gördük. Özellikle Karabağ'da Azerbaycan ordusunun görünmez ordu olarak adlandırılmasının bir esprisi var. Çünkü Azerbaycan ordusu öyle sessiz, öyle görüntü vermeden ilerliyordu ki Karabağ'da aldığı yükseklikleri bir bir öğrenince hepimizin ağzı açık kaldı. Şimdi seferberlik yapıyorlarmış. Rusların gözetiminde Ermenistan'daki işgalcilerin nasıl silah altına alındıkları, nasıl eğitim yaptıklarını bir bir hatırlıyorsunuz değil mi?
İşte bu gibi hamleler, bu gibi durumlar hepimizi gerçekten çileden çıkarmıştı. Bu yönde inanılmaz bir ivme kaydettirmişti bizlere. Hepimizin de isteği buydu aslında. Ve ne oldu? Özellikle bu hatta ilerleyen Azerbaycan ordusunun karşısına bunlar ne yapabilir? İyi bakın bu karelere. Bunlar şanlı ve eğitimi yüksek bir şekilde gerçekleşen Azerbaycan ordusunun karşısında ne yaparlar? İranlı subayların olduğu rapor ediliyor. İran'ı şiddetle kınıyoruz. İran'ın silah sevkiyatının devam ettiği de gelen bilgiler arasında, ajanslara düşen bilgiler arasında. Ama İran nereye kadar? İran kendi derdinde. İran'a da isterseniz bir göz atalım. İran'da kadınlara yapılan büyük zulmü özellikle protesto eden nice insanlar saçlarını keserek bu protestoyu götürüyorlar. İran rejiminin tabii ki kökleri sallanıyor. Şu anda Türkmen şehirlerinde, evet Türk şehirlerinde, Azerbaycan bölgesinde, İran'daki Azerbaycan bölgesinde çok yoğun şiddet uygulanıyor halkımıza. Birçok Türk'ün yaralandığı, evlerine baskınlar yapıldığı, sebepsiz gözaltılar olduğu söyleniyor. İstihbari bilgiler ve ajanslara düşen bilgiler çelişkili ama çok sayıda gözaltının sorgusuz sualsiz keyfi yapıldığı rapor edildi. İran Türkiye'yi tehdit etmişti daha önceki yıllar. Ağzının payını almıştı ve daha sonra Azerbaycan'ı tehdit etmeye başladı. Ermenistan'ın yanında olduklarını açıkça ifade eden İran, çizmeye şen açıklamalarıyla gerçekten tepkileri üstüne çekti. Umurlarında değil açıkçası. Yani bir Müslüman ülkeye karşı Ermenistan'la ittifak yapmaları onların neyi niyetli olduğunu, ne rejimde olduklarının asli gerçeği aslında. Şimdi İran, Azerbaycan sınırına birliklerini sevk ederken yol boylarındaki ayaklanan Türk halklarının, Azerbaycan Türklerinin işgalleri, Azerbaycan Türklerinin Güney Azerbaycan'ı işgal eden İran'a karşı direnen bu Türklere karşı tabii ki mücadele ediyor ordu birlikleri. Yani sevk ettiği ordu birliklerinin 3'te 2'si hala sınıra gidemedi. Çünkü artık Güney Azerbaycan bölgesinde İran'ın otoritesi çok zayıfladı. Yani merkezi kuvvet daha da güçlü bir bastırma eylemi yapmazsa şu anda İran o bölgeyi tutamayacak. Ama tabii ki biz hazır mıyız? Biz hazırız Güney Azerbaycan almaya. Düşünün, Güney Azerbaycan İran dağıldığında Azerbaycan'ın bir parçası olacak. Özellikle Tebriz'de, Bakü'de bir olacak artık. Türkiye bu duruma seyirci de kalmayacak. Zayıflayan Rusya'da ortadayken Türkiye ve Azerbaycan bu bölgeyi kendine, evet Azerbaycan'a katabilir. Ama şu bir gerçek ki İran bu kadar olay olurken her yönden tehdit bölgeye ve tedbir almamız lazım. Özellikle Azerbaycan İran'a şu açıklamayı yapmıştı.
Demişti ki Azerbaycan Cumhuriyeti topraklarının %20'sini ve İran sınırının %32 kilometresi işgal edilmişti. İran ise 30 yıldır sınırlarının zorla değiştirilmesine karşı tavır almamıştı. Alır mı? O kadar Türk yaşıyor, Azerbaycan Türk'ü alır mı? O kadar Azerbaycan Türk'ünün yaşadığı bölge bütünleşmesini ister mi? Bir devlet politikası gidiyor. Yani buradaki politika o. Şimdi konumuza tekrar geçeceğiz. İran'ın evet kuzeyi kaynıyor. Özellikle İran'daki protestolar, dünyada da İranlılar, sürgünde olan İranlıların hepsi büyük bir protesto yapıyor. Özellikle halklar protesto yapıyor. Artık bu tarihten sonra İran daha zayıf bir İran olacak. Rusya daha zayıf bir Rusya oldu zaten. Ukrayna'da yaşadığı büyük şoklar Rusya'ya ders oldu aslında. Yani bu bölgede yaşanan gelişmeler böyleyken Azerbaycan ordusu zıpkın gibi ilerliyor. Ermenistan ordusu şu anda ABD'nin ve Fransa'nın desteğiyle Azerbaycan'a karşı diklenmelere devam ediyor. Aynı şekilde Yunanistan da bu ara ABD ve Avrupa'nın verdiği gazla Türkiye'ye diklenmeye devam ediyor. Bu işin sonucu da kuklacılar, evet kuklacılar kuklalarını kullanma telaşındayken Türkiye açıkça hedefini bu ülkeleri kışkırtanlara yöneltti. Paşinyan daha yeni normalleştirme görüşmeleri yaparken Batı'nın desteğini sırtında hissedince bir anda U dönüşü yaptı. Ama pişman olacaksın Paşinyan. Pişman olacaksın savaş borazanlığı yaptığına. Evet, savaş çağrısı yaptığına pişman olacaksın. Eli silah tutan tüm Ermenileri cepheye sürüp Azerbaycan ordusunun sınırlarına kuvvetleri sevk edip Azerbaycan'a saldırmanın da tabii ki bir külfet olacak. Özellikle bu yapılanlara karşı Azerbaycan'ın cevap hakkı hep oldu olacak. Ve bunun sonucunda yaşanan gelişmeler ve bu gelişmeler neticesinde özellikle Azerbaycan'ın bundan sonraki süreçte yapacağı realist adımlar tabii ki merakla bekleniyor. Geliyor gelmekte olan, geliyor o yiğit adım, geliyor o güçlü haykırış, Türk'ün sesi geliyor, Erivan titre, Türkiye ve Azerbaycan geliyor. Erivan titre, Türkiye ve Azerbaycan koşuyor. Washington, Paris, Moskova titre, Turan uyanıyor. İşte kanalıma abone olmanızı lütfen, evet videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermenizi istiyorum. Görüşmek üzere.